Hepinize merhabalar. Bugün sizle birlikte Türkiye-Portekiz maçını oynayacağız. Bugün Portekizlilerden intikam alacağız. Yani en son bildiğiniz gibi 3-0 yenilmiştik. Ama bugün 5 tane atmaya falan geldik. Neyse, Barış Alper. Rafael orada. Rafael Leao. Geldi Barış. Barış orada. Kesti topu Barış Alper. Barış Alper gol! Barış! Mükemmel bir gol atıyor sayın seyirciler. Barış Alper Yılmaz. Geldi orada Semih. Semih Kılıçsoy aldı topu. Semih, Allah kahretmesin, internetim çok kötü. Semih Kılıçsoy gol. Berbat bir internetle Semih Kılıçsoy gol atıyor. Portekiz savunması berbat. Berbat. Ay var kurtarmamış. Neyse de. Abo, internet kötü. Elli orada. Hemen Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu. Yani orta geldi Semih. Arda. Dışarıya. Dışarıya. Hemen bir pas geldi. Baktı orada Merih Demiral vurdu dışarıya. Semih Kılıçsoy kafa Diego Costa. Diogo Jota hemen Barış Alper. Barış. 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 Barış gol. Barış Alper Yılmaz. Barış golünü gönderdi ağlara. Barış Alper. Barış yaptı şovunu. Ben varım burada dedi. Ben varım dedi. Korkun dedi. Hop hop Semih. Semih. Hemen ara pası Arda. Orta geldi. Geldi kafa Diego Costa.
Semih wow. Semih gol! Semih! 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 Ağlama oyna dedi. Ağlama oyna dedi Portekiz'e. Ağlama oyna dedi Portekiz'e. Woohoo! Azar yiyorum. Video için azar yiyorum. Arda. Semih. Semih. Geldi. Orta. Arda Güler, Diego Costa. Evet. İlk yarı 4-0 Türkiye önde. Kerem Aktürkoğlu, Harry Potter yap şovunu. Arda Güler. Arda Güler, Kerem Aktürkoğlu, Cengiz Ünder, Hakan Çalhanoğlu, Demirhan, Uğurcan Çakır. Yahoo! Çok iyi be, çok iyi bir gol. Semih Kılıçsoy. Orada geldi kaydı. Oh my god. Geldi Pepe. Pepe'ye kaydı Semih. Bu arada arkadaşlar Pepe futbol bıraktı biliyorsunuzdur. Semih Kılıçsoy. Semih. Ara pası Arda. Arda şut gol. Arda gol. Arda. Arda gol atıyor sayın seyirciler. Arda şov yapıyor. Ha, geldik diyor Semih. Barış. Hemen Orkun Kökçü pası. Geldi. Orada. Koşun dedi bu. Koşun dedi. Hemen vurdu gol. Gol gol gol. Ama neden gol olmadı? Efsane bir gol oldu ama offside'miş. Evet, Altay yerine Mert Günok giriyor.
Degaj geldi hemen. Orada Merih. Merih Demiral. Hemen Semih Kılıçsoy. Semih geldi. Kafa. Şut Kerem Aktürkoğlu. Diego Costa çıkardı. Hemen Söyüncü vuracaktı hemen orada. Kerem Aktürkoğlu. Hemen Diego Costa. Şut denedi Söyüncü. Semih Kılıçsoy. Semih gollere doymuyor. Azar yiyorum. İkinci azarım oldu bu video için. Neyse. Gollere doyum yok. Bu maç. Gollere doyum yok. Barış'a pas. Barış. Hemen. Geldi vurdu. Semih Kılıçsoy gol. Semih gol. Semih. Semih yaptı şovunu.
24 yılın bir insanın o 24 yıldaki
Semih mükemmel bir gol attı.
telafisi yok. Yani telafi edilebilir şeyler benim gözümde asla.
Semih Kılıçsoy.
24 yıl önceye gidemezsin.
Semih. Geldi Kenan orada.
Belki günlerce Terapi alman lazım, bilmiyorum.
Semih.
Serhat Bey'in keza yaşadıkları, senin yaşadıkların, Nesin
Ah, çok güzel olurdu atacağı gol bu arada. Ama neyse arkadaşlar, bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bye. Bye benim canım ailem.
Alim gibi çocuk.